Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen şuradaki ödüllerimizi alalım. Süper Ender iyidir. Bakalım ne çıkacak. Yine Süper Ender. Okey, okey. Sıkıntı yok. 30 kredi. Hemen şu etkinlikleri açıp maça geçelim. Bugün tek hesaplaşma oynayacağım. Evet, Leon seçelim. Hadi uzatmadan maça geçelim. <clears throat> Evet, maçımız bulundu. Güzel, güzel. Bu maç birinci ayrılacağız gibi hissediyorum. Mina biraz sıkıntı çıkaracak gibi. Oh, oh. Ah, canım az. Sakin, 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 sakin. Yükün arkasına saklandı ya. Klasik.
Só mais uma roda! Bora ver quem cai primeiro!
Şuraya geçeceğim. Aldım. Aldım. Nice. Çok güzel, çok güzel. Şuradan yükleri alacağım diyecektim. Ali geliyor. Pusuya düşürelim. Çok güzel. Gazın hasarıyla da aldık. Çok güzel, çok güzel. İki yükümüz var. 4 savaşçı kaldı. Buradan %100 kupa gelecek. Aha, Cin. Cin gel buraya Cin. Mermisini bitirelim ve çok güzel aldık. O son iki savaşçı nerede? Burada yok. Edgar kaç. Kaç kaç kaç. Mermisini harcadı. Canaz hesaplaşmaya kaldık. Çok güzel. Çok güzel. Sakin. Klon göndereceğim. Ardından vur vur. Vuramadım. Hayır. Kaç. Tamam. Canı bir. Canı bir. Bir türlü vuramıyorum. Hadi artık. Hayır. Portal kapandı. Hadi. Hadi. Öldü. Çok güzel. İlk maçımızı kazandık. 10 kupamızı da çok güzel bir şekilde aldık.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayalım aşağıda. Yorum yapmayı da unutmayalım. Hangi oyunları oynamamızı istiyorsunuz? Yazın aşağıya. Başka mesela Roblox, PUBG gibi oyunlar da gelebilir. Hiç sıkıntı yok. Hadi olayı alalım. Tamam. Otomatik nişan kullandığı için aldık. Bazen otomatik nişan çok iyi oluyor ama bazen hiç işe yaramıyor. Böyle Leon'un klonu ve kendisi geldiğinde çok sıkıntı oluyor. Neyse devam edelim. Şöyle. Can beni öldü sanıyorlar galiba. Aldık Angelo'yu. Griff geliyor oradan. Güzel. Klonumu bırakacağım. Griff'e bir sürpriz yapacağım. Görüşürüz Griff. <laughs> Crow ters taraftan geldi. Çok sıkıntı. Ya aynı. Neyse alacağız Crow'u. Alacağız Crow'u. Aa, canı bir. Benim de canım azdı, o yüzden kaçtım. Tamam. Crow'un arkasından. What? Beni nasıl gördü orada? Neyse. Tamam, burada çok güzel bir sürpriz yaptık. 9 yükümüz oldu, müthiş. Kalkan olsun bize. Team mi olmak istiyorsun? Olmayacağım. Oh. Ultimize doldurursak müthiş olur. Kolon gönderelim. Tamam, Mandy atla. Çok güzel. Şimdi ben seni öldürebilirim. İşimi kolaylaştırdığın için teşekkürler. Otomatik nişan yine kullanıyorsun ha. Hiç önermem. Hiç önermem. Bazen ben de kullanırım ama ben hiç önermem. 5 rayımızı aldık, çok güzel. Bir maç daha kazanırsak tape kutusu alıyoruz galiba. Bakayım. Evet. Bir maç daha kazanmamız lazım. O zaman fazla uzatmadan girelim. Evet. Oo, rakiplerimiz sıkıntılı. Crow bize büyük zorluk çıkaracak galiba çünkü bir şey değil. Crow'a arkadan arkadan darlayalım biraz. Tamam. Bu kadar darlamak yeterli. Klon gönderelim.
Şurada Spike mı var? Evet, Spike var. Aldık onu.
No way!
O Spike'ı da alacağız. Klon onu vurmayacaktır. Vurmadı.
Make me get Nita.
Çok sıkıntı.
Invisibility.
Çok iyi bir ulti bastık. Ve aldık.
Yeah!
Klon gönderelim. Evet. Güzel. Klon olduğunu anladı ya. Hemen aksesuarımız yeniden doldu. O. Koltuğun yüklerini aldık. Çok güzel. Tape kutusunu şimdi açacağız. Bakalım ne çıkacak. Ayrıca bu sezon hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Sonra videolarımı nasıl daha güzelleştirebilirim? Onları da yorumlara yazın. Ve hiçbir şey çıkmadı ya. 500 mücevher güzel ama daha iyi şeyler var. Teklifler güzel de benim taşım yok ya. Şu tape kutusunu ne zaman alacağız? Ha, bayağı var daha. Neyse, o zaman şimdi Nani ile oynamayı planlıyorum çünkü bende hem hiper şarjı var hem de kendisi çok güzel bir karakter. Hadi maça geçelim. Aa, neden çalışıyor bu buton ya? Neyse. Hadi maça geçelim. Ya. Hadi maça geçelim. Neyse. Rakiplerimiz sıkıntılı. Özellikle minalardan biri bize büyük sıkıntı yaşatabilir. Belki ikisi. Orada bir Barley var. Onu alalım. Canı bir. Barley'e de ölmeyiz herhalde. Neden öleceğim? Ölüyorum. Neyse, aldık. Çok güzel bir aksesuar kullanıp aldık. Savaşçılar çok hızlı öğretiliyor. 7 savaşçı kalmış şimdiden. Oradaki Mo'yu da almak istiyorum ama duvar engel oldu ya.
Arkadaşlar bu arada sormayın, yüzümü göstermeyi düşünmüyorum. Yani çok zor. Belki gelecekte atıyorum 5 milyon falan olduğunda çok zor yani. Yine çok sıkıntı yarattı bize ya. İki kişi kaldı zaten, bir mina. Ah, benim de canım az. Bir yüküm var. Çok sıkıntı olacak. Çok sıkıntı. Hadi. Oo, canım bir, canım bir, canım bir. Kaç. Benim de bir peşimi bırakmadı ya. Neden bıraksın? Hayır, öldüm. Bir de elması basıyor. Neyse, ikinci sıra da iyidir. İkinci sıra da iyidir. Benim birkaç görevim vardı, onları yapmayı planlıyorum şu an. Arkadaşlar bu arada Efsanevi Star hediyesini büyük ihtimalle diğer videoda açacağız. Çünkü bu video çok uzun olmasını istemiyorum. Neyse. Truck'ta görevimiz vardı, onları yapalım. Bu arada aşamalı görevini bu videoda yapmayı planlamıyorum. Belki video dışında yaparım. Yani ben çünkü aşamalı video fikri için çok güzel bulmuyorum. Sizin fikirleriniz ne bilmiyorum ama ben aşamalıyı çok güzel bulmuyorum video için. Daha iyi mesela tek hesaplaşma gibi, savaş topu gibi etkinlikler daha hoşuma gidiyor video için. Şuradaki yükleri alalım. Daryl geliyor arkadan, sıkıntı yok. Vuramadım, vuramadım. Bak, vurdum, çok güzel. Aldım o yükleri. Kaç. Kalkan var. Çok güzel. Kaçmam lazım. Canım bir, kaçmam lazım. Duvardan vurma özelliğimi kullanacağım. Ultim doldu. Çok güzel. Çok güzel. <coughs> Çok pardon. Şuradaki iki yükü de alalım. 6 yükümüz olsun güzelce. 10.000 canımız oldu, müthiş. Aa, pil gücüm azaldı. Neyse, takarız sonra.
Aha Pam. Pam'i alırız herhalde ya. Alabiliriz. Çok vurdu. Alamadım ya. O ultimiz dönmüş olsaydı alabilirdik. Ama neyse, iki görev tamamladık. Bu çok güzel. Hemen şuradan Stradiyemizi alalım. Ne çıkıyor? Ender. Tabii ki. Normal ya. 24 verme. Daha iyi bir şey bekliyordum ama. Neyse. Bir sonrakinde de 3500 altın alacağız. Müthiş. Yani çok güzel bir destek olacak bize. Şu görevlere bir bakalım. Leon görevini ne yapsak, evet ya, Leon görevi. Güzelce maça geçelim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayalım. Hatırlatayım. Bak, hala like atmadıysan, hala abone olmadıysan aşağıdan hemen yapıyorsun onları. Daralırım. Daralırım. Kanalı büyütmeye çalışıyorum yani. Büyük YouTuber'lar izleyeceğine küçük kanallara birazcık destek ol, değil mi? Neyse. Bu arada ben edit de yapıyorum. Eğer shortslarımı izlediyseniz yapmak istediğiniz futbolcu, basketbolcu vesaire editlere yazabilirsiniz yorumlara. Alalım şu kazayı. Rosa öldü. 3 savaşçı mı kalmış? Çok hızlı ilerliyor ya. Zehirledi bana. Çok sıkıntı. Benim gerçek olmadığımı biliyor ama aldık. Aldık, aldık, aldık. Hesaplaşma. Şu an görevimizi tamamladık. Mr. P'yi de alırsak birinci oluruz. Yani daha iyi olur bizim için. Klon olduğunu anladı galiba. Tamam. Hayır hayır, ultisini başladı. Kaç. Kaç. Peşimizden geldi ama aldık. Çok güzel. Leon'u bu yüzden seviyorum. Leon'u bu yüzden seviyorum. Müthiş bir hasarı var yakından. Neyse, şu 3500 altınımızı da alalım. Leon'u geliştirmeyi planlıyorum. Leon'u geliştirmesem ya. Neyse ya, Leon'u geliştireceğim. Evet, Leon'u geliştireceğim. Hemen. Şöyle. O altınız gitti. Ne çabuk ya. Şunu alacağım. Bu 2000'miş. 2000'miş. Sıkıntı. Neyse, şunu alalım. Bir iki görev daha tamamlayacağım. Aa, Nitay. Nita. Hadi bakalım. Bu görevi tamamlamak istiyorum.
Bakalım kimler var? 8 bit Buzz. Buzz birazcık sıkıntı yaratabilir, evet. 8 bit gel buraya. Olacağım gibi hissettim şu an. Öleceğim, öleceğim. Kaç. Aa. Adam rastgele sıkarak kill aldı ya. Maç sadece bir kupa alabildik. Neyse tekrar oynayalım. Bu sefer daha iyi bir sonuç alacağımızı bekliyorum. Dyna. <laughs> Dyna'yı hiç sevmem. Bana karşı kullanıldığında hiç sevmem. Ama kendisi güzel karakterdir. Ölüyorum. Tamam. Ölüyorum. Tamam. Bull'u Sprout alır. Dyna. Dyna. Git Dyna. Tam Bull'unu aldı. Bull'u alabiliriz büyük ihtimalle. Bot mu bu çünkü? Vurma şeyi yok. Vurma animasyonu yok. Büyük ihtimalle bot, evet. Böyle bir emoji bastığına göre bot. Güzel aldık. 2 yük. İyidir. Orada bir bo var. Şuraya atalım. Nerede sonunu? Bombayı attı. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Vursak alacaktık. Vursak alacaktık ama olmadı. Vurdum bir kere. Nice. Canım az. Şuraya atalım. Bomba. Evet, bomba. Kaçmam lazım şu an. Gelme. Kaçtık. Çok güzel. 3 kişi kalmış. Biri benim zaten, 2 kişi oldu. Diğer karakter kim acaba? Cin miydi, Amca mıydı? Orada birini gördüm de. İkisinden biriydi herhalde. Hadi ölecek, ölecek. Hayır. Uf, mayından kaçtık, çok güzel. Mayından kaçtık. Aldım, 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 aldım. Bakalım kimmiş bu karakter. Birazcık canımı dolduracağım, okey. Kim? El Primo. Evet, El Primo. Şuraya atalım. Ya yine bot bu. Videoda bot çıkmasını hiç istemiyorum ya. Videonun keyfi kaçıyor.
Bir savaş daha kazanırsak güzel bir XP desteği olacak. Ama 100 kredi açacağız mı? Hayır. Bayağı yaklaşacağız en azından şeye. Efsane hediyesine. Bence diğer videoda açalım. Yani bu video uzun oldu. O yüzden görüşürüz.